Norm Haber ekranlarından herkese merhaba. Her birimizin nerede o eski günler diyerek özlemle andığı hatıraları vardır. Geçmişi geri getiremiyoruz ancak duygu dolu gözlerle anabiliyoruz. Bizler de vatandaşlarımıza mikrofonlarımızı uzattık. Bakalım onlar Yeşil Bursa'mızın, güzel kentimizin en çok neyini özlüyorlarmış? Gelin hep birlikte görelim. Bursa'nın en çok nesini özlüyorsunuz?
Doğduğum mahalleyi, eski komşuluk güzelliklerini, efendim eski güzel insanları, onları çok özlüyorum. Ee, yıllardır yurt dışında yaşadığım zaman ülkemin çok değiştiğini, şehrimin çok bozulduğunu görüyorum ve üzüntü duyuyorum maalesef. Bir Bursalı olarak e, şehrimi çok seviyorum. Güzel bir şehir. İlk e, Osmanlı'nın baş şehri olarak. Bursalı olarak çok seviyorum ama bu kalabalık, yoğun stres, insanların mutsuz yaşamları beni biraz etkiliyor. Ama her şeye rağmen burayı gezmek, burayı sevmek bana güzel geliyor.
Valla e, eskiye göre e, şöyle komşuluklar azaldı. E, millet stres içinde, pandemi nedeniyle kimse kimseyi tanımıyor artık yani. E, doğruyu söylemek gerekirse öyle. Hiç kimse kimse artık komşuluk öldü. Ama eskiden böyle miydi? Yani ben otuz kırk senedir Bursa'dayım. Değer veriliyordu komşuya. Şimdi hiçbir şeyin değeri yok. Hiçbir şeyin. Eskiye göre bunu e, yani ilk akla gelen bu yavrum.
Çok fazla inşaat var ve yeşillik zamanla azalıyor bu yüzden. Eski yeşil halini özlüyorum.
Ee, yani ben Bursalı değilim ama gidip geliyorum. Oğlumun yanına gidip geliyorum. Ee, Ulu Cami güzel, tarihi eserleri güzel. Ee, güzelliği yani. Şehrin şehrin güzelliği. Ha, yeşil cennet gibi yer yer burası. Ama tabii çok kalabalık. Her taraftan adam dolmuş.
Ha, Bursa'nın her şeyini özleyeyim, her şeyini seveyim. Vallahi özlediğimi ne diyebilirim? Bursa'yı hep hep özleyeyim, Bursa'yı hep Bursa'yı anlatayım.
Bursa'nın en çok işte çarşısını, Gemlik'te oturuyorum zaten. Burayı bayağı özledim. Bugün de gezmeye geldik. Cumalı Kızı özlüyorum. Oraya gidiyorum ya geldikçe.
Ben yeşilliğini, havasını çok özlüyorum. Ben burayı çok seviyorum. Bayılıyorum Bursa için.